Allahu Ekber. Allahu Ekber diyorum ben. Rabbime sığınıyorum bu ayete karşı. Ellezine keferu. O kafirler. Guddi'et lehum. Onlar için Allah diyor kesildi. Ne kesildi? Siyabun, elbiseler, min nar, ateşten. Cehennem ehlinin gömleği katrandan, elbisesi ateşten. Rabbimiz hapsi ebedisini böyle anlatıyor. Allah der ki huzuhu, o namaz kılmayanı tutun bakalım. Tutun onu. Fa'tiluhu ila sevail cehim. Cehennemin ortasına sürükleyin. Allahu Ekber. Ya bizim hakkımızda Allah böyle bir hitapta bulunsa, meleklere böyle bir şey emretse ne yapacağız ya? Bu nasıl bir gevşeklik ya? Bu nasıl bir vurdum duymazlık? Allah huzuhu dese, tutun onu dese, beni gösterse, onu cehennemin ortasına sürükleyin. Ortaya sürüklendi. Sonra sümme, sonra diyor Rabbimiz, emrediyor meleklere. Subbu, dökün. Dökün diyor Allah. Nereye? Fevga ra'sihi, başının üstünden dökün. Ne dökülecekler? Min azabil hamim, kaynar suyun azabında. Ha bu Rabbimiz cehennemi böyle anlatıyor işte. Hadi kılma bakalım namaz. Varsa cesursan kılma. Hiç mi korkmuyorsun ya? Kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam şu alemde imandan sonra en kıymetli şeyi konuşacağız. İmandan sonra en kıymetli şey namazdır. Önce namazın kıymetini birkaç ayetle bakalım. Estaizu billah. Kardeşlerim, ahirette bazen Cenab-ı Hak cennetle cehennem arasındaki perdeyi kaldırıyor ki o cennet cehennemi görsün. Allah'ın ona nimetinin ne büyük olduğunu daha iyi hatırlasın. Cehennem ehli de cenneti görsün. Neyi kaçırdığının farkına varsın. Daha çok elem çeksin. İşte o perdenin böyle kaldırıldığı bir hengamda ehli cennet ehli cehennemle konuşuyor. Yetesâelûne anil mucrimin. Cennette olanlar cehennemde olan ehli cehenneme, mücrimlere sorarlar. Sizi cehenneme ne sok? Ya Rabbimiz bu kadar kerim, bu kadar rahim. Şu bize vermiş olduğu nimetlere bakın. Şu dünyada kısacık bir hayatta kusurlu ibadetimize mukabil bizi affetmiş.
Bize bire yüz, bire yüz bin, bire yedi yüz bin vermiş. Bizi kendi misafirhanesinde, cennetinde kendine misafir kabul etmiş. Ya siz ne yaptınız da Rabbimizin rahmetinden istifade edemediniz? Ehli cehennem diyor ki biz niçin buradayız biliyor musunuz? Lem neku minel musallin. Biz namaz kılanlardan olmadık. Fesubhanallah. Biz namaz kılanlardan olmadık cemaat. Bakın bu cevabı vermek var. Bu cevabı verenler cehennemde perde açılmış. Lem neku minel musallin. Rabbimiz bizi lem neku minel musallin. Biz namaz kılanlardan olmadık demekten muhafaza eylesin. Bunlar ayet. Şimdi hadis olsa nefisine hücum eder. Der ki bu hadis acaba sahih mi? Belki değil. Ha, bu ayet. Buna zaten imanı olmayan mümin değildir. Bu ayet. Allah cehennemi anlatıyor kardeşim. Rabbimiz hapsi ebedisini anlatıyor. Rabbimiz anlatıyor. İnne şecerete zakkum. Şüphesiz zakkum ağacı daamul esim. Günahkarların, ehli cehennemin yiyeceğidir. Bu esim nasıl bir şeymiş bakalım. Allah tarif ediyor bu taamı. Kel muhli diyor. Bu erimiş maden gibidir diyor bu taam. Erimiş maden. Allah Allah. Başka bir yer hadiste diyordu. Yulga ala ehlin naril cu. Cehennem ehline açlık musallat kılınır. Feyadilu ma'hum fi minel azab. O açlık diğer azaplarla müsavi olur diyor. Düşün bir ateş yakarken nasıl bir elem duyuyor ya insan. Açlık o eleme gelirmiş. O eleme geldi ya bir şey yiyecek. Daamul esim, işte onların taamı kelmuh. Erimiş maden gibi bir taamdır. Yarli fil budun, karınlarında kaynar. Evet cemaat bunu yiyor. Erimiş maden gibi olan şeyi açlığın eleminden kurtulmak için. Evet eli yanacak, ağzı yanacak, bu efendim neyi varsa yanacak ama yeter ki mideme ulaşsın, açlığım bu azaptan kurtulayım diyor. Da'a yagli fil budun. Karında kaynar. Yediler bunu. Ne gibi kaynar? Kegalil hamim, kaynar suyun kaynadığı gibi kaynar. Ha bu Rabbimiz cehennemi böyle anlatıyor işte. Hadi kılma bakalım namaz. Varsa cesursan kılma. Hiç mi korkmuyorsun ya? Allah der ki huzuhu, o namaz kılmayanı tutun bakalım. Tutun onu. Fa'tiluhu ila sevail cahim. Cehennemin ortasına sürükleyin. Allahu Ekber. Ya bizim hakkımızda Allah böyle bir hitapta bulunsa, meleklere böyle bir şey emretse ne yapacağız ya?
Bu nasıl bir gevşeklik ya? Bu nasıl bir vurdum duymazlık? Allah huzuhu dese, tutun onu dese, beni gösterse, onu cehennemin ortasına sürükleyin. Ortaya sürüklendi. Sonra sümme sonra diyor Rabbimiz, emrediyor meleklere. Subbu, dökün. Dökün diyor Allah. Nereye? Fevka ra'sihi, başının üstüne, başının üstünden dökün. Ne dökülecekler? Min azabil hamim, kaynar suyun azabında. Bu su cehennemde kaynamış kardeşler. Bizim ateşimizde değil. Hadi bakalım kaynayan suya şu parmağını bir sok bakalım, sokabiliyor musun? O su kardeşlerim bizim başımızın üstünden dökülecek. Sonra Allah ne diyecek biliyor musun? Okula. Zuk, tat bakalım. Tat bakalım. İnneke entel azizul kerim. Hani sen dünyada çok azizdin, çok büyüktün, çok kerimdin, çok şerefliydin. Kendini böyle zannederdin. Böyle bir endamla yürürdün. Kibir sende, istina sende, büyüklük sende, izzet sende, azamet kibriyat sendeydi. Ne oldu? Allah ona zuk dermiş. Kardeşlerim, Rabbimiz bize zuk desin. Biz ne yapacağız ya? Biz ne yapacağız ya? Ya bunu severek kılmıyorsan korkarak. Başka bir yer cehennemden, başka bir ayet. Ve teral mücrimin. Bu da ayet. Kelamullah. O gün sen günahkarları görürsün. Mugarranine fil esfad. Onlar prangalar içinde mugarranin, birbirlerine yanaştırılmıştır. Hani filmlerde falan görmüşsüzdür ya, bu el işte yandakinin elini, onun eli yandaki eline böyle el ele prangalarla sen günahkarları o şekilde görürsün. Allah günahkarları böyle birbirine o prangalarla bağlıyor. Bakın kardeşlerim, hayalinizin kuvvetini kullanın. Şunu hayal etmeye çalışın. Sarabiluhum. Onların gömlekleri, Allah bu gömlekleri ehli cehenneme giydirecek. Onların gömlekleri min gatiran, katrandandır. Katranı biliyorsunuz değil mi? Yolda falan kullanılıyor böyle. Sıcak gördün mü? Nasıl böyle? Fesubhana. Onların gömlekleri katrandandır diyor Rabbimiz. Ve ta'şa vucuhumunlar, ve onların yüzlerini ateş kaplar. Ya Rabbimiz dünyada bize namazı emretti. Hoş, hafif bir nimet. Ya bu namazı terk edip de katran gömleğini giymeye bir hikmet var mı bunda? Kardeşlerim, bu ümmete cehennem anlatılmadı. Cennet de anlatılmadı. E bu sohbetlerden nasibi yoksa o namazsız genç, ona da acıyorum ben. Nerede duyacak yani namazın kıymeti? Evde yok, televizyonda yok, okulda yok, iş yerinde yok. Şöyle bir dersi dinlemeden, şöyle bir ayet işitmeden bir ömür bitirdi yani. Allah ayaklarımızı buralardan bizim ayırmasın. Kardeşlerim, başka bir ayet. Bakın.
Allahu Ekber. Allahu Ekber diyorum ben. Rabbime sığınıyorum bu ayete karşı. Ellezine keferu. O kafirler. Guddi'et lehum. Onlar için Allah diyor kesildi. Ne kesildi? Siyabun, elbiseler. Min nar, ateşten. Cehennem ehlinin gömleği katrandan, elbisesi ateşten. Velehum magami, velehum, onlar için vardır. Ne vardır? Magami. Magami ne? Magami, kırbaç demek. Peki bu kırbaç tüyden mi? İpten mi? Min hadid, demirden kırbaçlar var. Allah Allah. Rabbimiz hapsi ebedisini böyle anlatıyor. Böyle bir hapsi ebedinin havfı, korkusu, namaz gibi bir ibadette bizi ikna etmiyorsa e çıkalım şu binanın çatısına atalım kendimizi gitsin ya. Daha biz ne diye yaşayalım? Bakın şimdi. Külleme her ne vakit aradu, o ehli cehennem istese, ne istese en yahrucu minha min gam. Oradaki gamdan, kederden, azaptan dolayı oradan çıkmak istese tekrar o ateşe iade edilir. Cehennem ehli de oradan çıkmak istiyor. Cehennemden kaçmaya çalışıyor. Koşuyorlar hep yani. Bir kaçış yolu var mıdır diye. Koşarlar, koşarlar, koşarlar. Birkaç yolu bulmak isterler ya. En sonunda koştukları noktaya dön, başladıkları noktaya dönerler. Ne yapsın? Umutsuz da olmuyor demek yani. Ehli cehennem de cehennemden kaçmaya çalışıyor, çıkmaya çalışıyor. Ama çıkmak yok. Onlara denilir ki ve zugu, tadın bakalım azabel harik, yakıcı azap. Yakıcı azap. Şimdi şöyle bak, cehennemi gördük. Şimdi üstadın şu cümlesiyle bitirelim. Okumuşlar. Dünyada hapsin korkusundan en ağır işlerde fütursuz hizmet ettiğin halde cehennem gibi bir hapsi ebedinin havfı, korkusu, en hafif ve latif bir hizmet için, namaz için sana gayret vermiyorum. Nefsimiz bu ayetten de hissesini almamışsa daha neyden hissesini alsın? Cenab-ı Hak kardeşlerim bizdi böyle namaz aşığı yapsın. Ama bilmiyorum ben bu dersi, yani nefsim bu dersi benim istemiyor ya. Yani nefsim şunu diyor yani bak namaz konusunda ikna olmuş demek. E, cehennem de olmasa, cennet olmasa ben bu namazı kılarım. Ondan daha büyük bir keyif yok. Ama velev ki namazı böyle istemiyor o nefis. O zaman ya onu cennetle şevke getir ya cehennem korkusuyla gayrete getir. Cenab-ı Hak bizi ehli salah, ehli namaz olanlardan eylesin. Namazı kabirde bize nur ve gıda yapsın. Mahşerde bize senet ve berat yapsın. Sıratta bize nur ve burak yapsın. Amin, amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Allahümme tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.